Ertan Özyiğit, Elon Musk'ın oğlunun isminin, oğluna koyduğu ismin ne anlama geldiğini açıklıyor.
Tamam. E, Buket verebilir misin? Ben sana en son e, şeyden attım. Yani e, WhatsApp'tan attım. X A E gibi okunuyor. A on iki. Yani aslında o harf Ö diye okunan bir harf. Ö diye okunan bir harf.
Normalde te- sadece başlı başına bir harf gibi yani.
Şimdi
Ö.
yok, o zaten bir harf. Yani şimdi zaman içinde A ile E'nin birleştiği, e, Buket tam ekrana verdiği zaman daha da net olacak.
Hangi alfabenin? Hı hı.
A ile E'nin birleşmiş olduğu ve kendisi Ö diye okunan, evet, bu harften bahsediyoruz.
Geldi. Ö. Evet. X, Ö.
Evet. Yani bu X Ö A on iki diye bir e, isim. Bu ismi kim koydu? Bu ismi Elon Musk, biz tabii tanımıyoruz e, eşini. Şimdi eşi asıl olduğunu anlatacağım.
Tanıştıracak mısınız?
Yani her güçlü erkeğin arkasında bir kadın vardır kelimesini e, işte en son Dali'nin hikayesinde olduğu gibi burada da konuyu değiştiren yapı aslında e, eşi. Bu ismi Elon Musk koymadı. Yani bu tamamıyla eşinin kendi bulmuş olduğu bir isim, bir şifre.
Ha, bir formül mü, bir şifre mi, sembol mü?
Tabii şifre. Şimdi onlar, onlara bakın. Elon Musk'ın beş tane çocuğu var. Bu altıncı çocuğu. Şimdi e, baktım çocukların isimlerine, daha önceki koymuş olduk. Bu son eşi veyahut da birlikte olduğu insan. Griffin diye bir ismi var ilk çocuğunun.
Gryffindor şeyden hatırlıyoruz.
Evet. E, biliyorsunuz Griffin <laughs> güzel.
<laughs> Evet, evet.
Yani bu nedir? Kartal başlı aslan mitolo- mitolojideki.
Harry Potter'dan, evet. Harry Potter'dan <laughs> biliyoruz.
Tamam mı? Yani bir bakalım neler, niçin koymuş. Ondan sonra Xavier var. Yani Xavier var ya, onun, o da yeni ev veyahut da aydınlanma veya aydınlık demek.
Evet. Ümit Kireççi bizi izliyorsa selamlar Ümit Hocama.
Tamam. Evet.
Evet.
İkinci çocuğunun ismi. Sonra baktım e, Damian diye bir çocuğu var. O da e, her şeyi evcilleştiren demek. Yani ehilleştiren e, anlamına gelen.
Bir mitolojide mi yeri var şey?
Mito, yani bu genelde işte felsefede de kullanılan, mitolojide de kullanılan, işte bildiğiniz Sakson bir çocukların ismi.
Heh, tamam.
Sakson biliyorsunuz Batı Cermenler. Hani kabaca anlatırsak biliyorsunuz Saksonların kim olduğunu.
Hı hı.
Saksonlar Batı Cermenler diyelim geçelim. Bir de Kai diye bir çocuğun ismi var. Kai ise yeryüzü veyahut da işte e, Hawaii dilinde de okyanus anlamına geliyor. Şimdi buraya kadar her şey normal.
Tamam, evet.
Değil mi? Fakat bir anda bir bakıyoruz ki X Ö A on iki diye bir isim koyuyorlar.
Hatta kabul edilmeme şeyi de vardı. O, ne oldu davanın sonucu bilmiyorum.
Yani bir Amerika'da kabul edilir.
Yani evet.
Bir problem olmaz.
Evet. Hı.
En azından böyle yazmaz sonunda en çok. Ama bir, bir şey olmaz Amerika'da.
Şimdi bu isim nereden çıktı, nereye geldi derken Elon Musk'ın kendisinden çok, yani çocuklarına ve hayat hikayesine baktığımızda en büyük travma Elon Musk için işte e, üvey kız kardeşiyle babası birlikte oluyor ve çocuklar oluyor. Yani bakın üvey, şimdi bu hikayeler çok hani bilinen hikaye değil ama yani televizyonda da böyle anlatalım biraz hikayeleri.
Ve kız kardeşiyle. Evet.
Elon Musk'ın babası e, üvey kız kardeşiyle birlikte oluyor ve işte yani kızıyla birlikte olup bir çocukları oluyor falan fişmekan. Elon Musk buna çok bozuluyor. Babasıyla görüşmüyor filan fişmekan. Böyle garip bir hikaye var.
Hayat hikayesi var.
Elon Musk'ın hikayesi, annesi babası ayrı.
Hı hı.
E, babasının ye- evine yerleşiyor fakat çok pişman oluyor vesaire vesaire. Şimdi konumuz çok Elon Musk'ın hikayesi değil. Bunla, buna, bu veya benzeri hikayeler bir yerlerde oluyordur. Beni çok ilgilendirmiyor, şey gibi. Film hikayesi gibi. Şimdi şöyle bakıyoruz ki e, Elon Musk bir kadınla evli. Bu kadın işte e, ünlü bir müzisyen, Kanadalı bir müzisyen. E, bu ka- bu kadına baktığımız zaman kadının e, Grimes, yani Grimes okuyabiliriz. Hani e, Grimes gibi de okuyabilirsiniz.
Grimes gibi bir şey. Grimes gibi, evet.
Çünkü orada hem Fransızca hem İngilizce okumak lazım.
Evet.
Çünkü kadının gerçek adı adı Claire Elise Boucher.
Boucher.
Yani bildiğiniz kasap yani aslında. Biraz Kanadalı olduğu için Fransızca gibi telaffuz etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla bin dokuz yüz seksen sekizli bir kız bu ve otuz iki yaşında bir hanım. Ee, işte Kanada'da olmuş ve ünlü bir şarkıcı. Bir yığında ödül almış bu arada. Bu kadına baktığımız zaman Katolik kilisesi, Katolik okulunda okumuş. Yani bir e, Vatikan ekolünden gelme bir kadın gibi gözükmesine rağmen, fakat e, arkadaşlarının yazılarına baktım.
Evet.
Ne düşünüyorlar acaba bu kadın için? Katolik okulunda sınıf arkadaşlarını şaşırtan bir hareket yapmış bu. E, kendini kanıtlamak için Exorcist filmi vardı, hatırlar mısınız? Böyle hani şeytan filmi. Oradaki gibi Linda Blair'ın merdivenden iniş hareketi vardır. Ters örümcek gibi filan.
Hı hı.
O hareketi filan yapan böyle uçuk kaçık bir kadın, kız bu. Kızcağız. Aynı zamanda işte yapmış olduğu müzik elektronik pop, hip hop, hip hop gibi, R and B, R and B gibi tarzında bir müzik yapıyor. Ama kendine özgü, çünkü e, şöyle bakmamız lazım.
Şarkılarından biri de bu dilde.
Yani nereden baksak bu müzik yapısı yeni iki binlerde ortaya çıkmış bir müzik.
Evet, Elon Musk'la e, eşinin görüntüleri. Şimdi şeye baktım, yani bu kadının ilgi alanları nedir diye baktığımda bu kadın kendi internet sitesi de dahil, şey de dahil, yani sosyal sitelerde dahil daha çok e, Japon anime ve e, işte mangalara filan çok seven bir kadın.
Evet.
Hatta kendi resmi yerine bir manga e, karakterini koymuş. E, onu gördüm. Fakat iki bin on bir yılı bence kırılma dönemi. O da onu bulmak lazım tabii. Belki bulabilirse. E, dört Ö, yani yine A E anlamında bir, e, evet bu bravo Buket, bu işte albümün kapağı.
Hı hı.
Yani single bu.
Evet.
Single'ın kapağı. Şimdi single'ın kapağına baktığınız zaman bir tane bebek görüyorsunuz.
Uzaylı yüzü görüyoruz.
Yani bir tane bebek, yani normal değil.
Ama normal, evet. Bildiğiniz gibi, evet.
E, bu çocuk daha çok e, yani yarı e, uzaylı veyahut da dönüşmüş bir çocuğa benziyor.
Uzaylı gibi.
İnsanımsı bir yaratık diyelim.
Evet. Elinde şifreler var.
Ve e, bu kapağı işte kapak olarak yapıyor. E, kapakta şöyle bir şey var. Şöyle söylemek lazım. Kapağın önemli, seni var eden her şeyi gökyüzüne yazdım diye bir kelime kullanıyor
Kapağı mı yazıyor bunu?
e, müziklerinde.
Hı hı. Hı.
Yani buradan baktığım zaman şunu anlıyorum. Aslında takım yıldız da e, anlamına gelen constellation kelimesinden çıkarak söylüyorum ama ben ezoterik okuma yaparak söylüyorum. Aslında özü demek, var eden tüm detaylarıyla demek aslında. Yani şöyle bir şey var. Seni var eden her şeyini gökyüzüne yazmak için ben varım diyor. Şeyde, e, müziğin kendi klibinin içinde. E, işte o klibin bir parçasını belki Buket verirse.
Hazır. Hazır. Bir izleyelim.